Merhaba arkadaşlar, sınava girmeden tekrar edilecek listesinde bugün konjüge asit baz çiftleri var. Diyelim ki size böyle bir reaksiyon verildi. Bu reaksiyonda birbirine benzeyen ikilileri bulacaksınız. Birisi bir tarafta olacak, diğeri öbür tarafta olacak. Birbirine benzeyecekler, aralarında bir proton fark olacak. Mesela şuna bakın, NH3, NH4. Aralarında bir proton fark var. Hidrojeni fazla olana biz ne diyoruz? Asit diyoruz. Asit. Hidrojeni az olana baz diyoruz. Bu kadar. Bunları çok da bir tanımanıza gerek yok. Bu bilgiyle çözebilirsiniz. Mesela H2O ile OH da birbirine benziyor. Aralarında bir proton fark var. Hidrojeni fazla olan burada kimdir? Hidrojeni fazla olan sudur. O zaman bu da nedir? Bunun asitidir. Şunları ayırmak için buna mesela birinci grup diyelim. Baz 1, asit 1. Şunlara da ikinci grup diyelim. Asit 2, baz 2 şeklinde. Aynı örneği şurada yapalım mesela. Aralarında bir proton fark olan birbirine benzeyen ikilileri bulacağız. Hidrojen siyanür, siyanür. Aralarında bir proton fark var. Birbirine benziyorlar. O zaman hidrojeni fazla olan, hocamız demişti ki hidrojeni fazla olan asit olacak. O zaman bu asit 1, bu da bunun bazı olsun. Baz 1 olsun. Başka ikili var mı? Var, bakıyorum H2O ile de H3O. Aralarında bir proton fark var. Gene bunlar da birbirlerine benziyor. O zaman bunlar da birbirlerinin asit baz çiftleri olabilir. Hidrojeni fazla olan nedir gene? Asittir diyelim. Bu da asit ikinci grup olsun. Bu da baz 2 olsun. Bunları nasıl bağlayacağız birbirine? Mesela NH3 soracak size. NH3 ile NH4 birbirinin konjüge eşlenik asit baz çiftidir. Yani buna biz konjüge, Türkçe'de eşlenik demişler bunu arkadaşlar. Eşlenik asit baz çiftidir bunlar diyebiliriz. Yani burada NH3 kimdir? NH3 arkadaşlar bakıyorsun kime bağlı? NH4'e. NH4'ün konjüge bazıdır. NH3 ve NH4 konjüge asit baz çiftidir. NH3 NH4'ün konjüge bazıdır. NH4 NH3'ün konjüge asitidir. Gelelim buraya. Hidrojen siyanür, siyanürün konjüge ya da eşlenik asididir. Siyanür, hidrojen siyanürün konjüge bazıdır. Aynı şekilde mesela şunu da yapabiliriz. H2O ile H3O'ya bakın. H2O, H3O'nun konjüge bazıdır. H3O, H2O'nun konjüge eşlenik asitidir diyebiliriz. Aralarında bir proton fark var. Bir daha tekrar ediyoruz. Birbirine benziyorlar. Şöyle bir ikili verdi bize. Hidrojeni fazla olana biz ne diyoruz? Asit diyoruz arkadaşlar. Hidrojeni az olana da baz diyoruz.